Fenerbahçe'den ayrılmak için sürekli olarak yönetim baskı yapan Jayden Oosterwolde'ye Fransa Ligi takımlarından Rennes talip oldu. Sarı lacivertlilerin yaptığı sözleşme yenileme teklifini reddeden Hollandalı sol beke daha önce La Liga takımlarından Celta Vigo talip oldu. O dönemde görüşmeler ilerlemedi. 9 milyon euro toplam rakam kısa süre önce 13,5 milyon euroya Truffert'i Premier Lig'e satan Rennes'in, Oosterwolde için ilk teklifi büyük bir kısmı zor ve kolay bonuslar içeren 9 milyon euroluk bir teklif. Fenerbahçe teklifi kabul ettiği anda kulübün kasasına girecek rakam ilk etapta 5 ila 6 milyon euro civarında olacak. Rennes'in ve Oosterwolde'un gösterdiği başarıya endeksli olarak Hollandalı oyuncudan 3 milyon euro daha gelecek. Sol bek oynamak istiyor. Sakatlanana kadar Oosterwolde, İsmail Kartal gibi sol stoperde kullanılıyordu. Ancak Hollandalı asıl mevkiinin sol bek olduğunu defalarca üzerine basa basa söyledi. Bu yüzden Fenerbahçe'den ayrılmak istediğini söyledi. Hatta geçen sezon başında verdiği röportajda ayrılık için görüşmeler yaptığını bile itiraf etti. Truffert'in yerini alacak Premier Lig ekibi Bournemouth, Fransa Lig 1 ekiplerinden Rennes'in 23 yaşındaki sol beki Adrien Truffert'i 5 yıllığına kadrosuna kattı. İngiliz ekip, Fransız oyuncu için Rennes 13,5 milyon euro bonservis ödedi. Truffert geçen sezon Galatasaray'ın, bu sezonu ise kısa bir süre Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alıyordu.